Oyuncaklarınla mı oynuyorsun? Ay orada ne oyuncaklar var bakalım mı? Karıştıralım mı? Ha? Oyuncaklarını gösterir misin arkadaşlarına? Neler varmış, neler varmış göster bakalım. Aa o ne?
Kepçe.
Kepçe. Evet, iş makinesi değil mi anneciğim? Evet anneciğim.
Bu ne?
Ne?
Aa, burası
Ne bakayım?
böyle yapılıyor galiba.
Bakayım bakayım. Oo, çok güzel arabaymış ya.
Bak bu da sarı araba.
Değil mi? Bakayım. Bakın sarı araba var. Aa ne kadar güzel.
At kuyrukları da var.
Evet. <laughs>
<laughs> Aa, burada şimşek gibi McQueen.
Başka nelerin var? Şimşek McQueen gibi değil mi?
Evet.
Turuncu bir arabamız var. Burada da yeşil bir arabamız var. Tosbağımız var. Burada ne bu? Stres.
Sizin.
Stres çarkı mıydı anneciğim? Evet. Bu ne?
Bu benim değil ama.
Bu böyle çalışıyordu pille ama çalışmıyor. Bozuldu artık değil mi?
Ama böyle döndürünce çalışıyor.
Çalışıyor mu öyle döndürünce?
Bak gördün mü?
Aa evet çalışıyormuş. Tamam. Şimdi başka ne varmış? Vak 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 ördek varmış. Uğur böceği.
Sana verdin de sen bana.
Ne?
Sen bana vermiştin ya.
Aa bir tane daha mı araban var?
Evet ama burası kopmuş.
Ne kadar güzel. Gel bakalım burada neler neler varmış ya. Gel sen de bak gel. Gel. Aa köpek var arkadaşlar burada. Hav, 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 hav.
Bak yaprağı var buna.
Burada kanatlarını kırmış Zümra.
Bak.
Kanatları uğur böceği var. Efendim anneciğim.
Bak anne.
O ne?
Yaprak ve
O Ozmo'dan çıkmıştı değil mi?
ağlıyor. Ben onun ağzının çikolatasını yemiştim.
Üzgün mü?
Yumurtanın.
Evet.
Olmuyor.
Evet, Ozmo yumurtanın çikolatasını yemiştin. Aa bak bu da Ozmo yumurtadan çıkmış. Ni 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 ni.
Hayır, bunun içine kırılmış.
Bu neredendi Zümra? Prenses değil mi bu?
Evet, bu prenses.
Ne güzel değil mi? Evinde oynuyorsun değil mi onları?
Bunun nereden aldın?
Bu da saç kurutma makinesi.
Ama burası kırıldı.
Kırılmış orası. Başka nelerin var? Göstersene.
Bak anneciğim.
Göster. Balon, balonu yırtıldı balonun. Değil mi?
Bakın arkadaşlar. Oy.
Evet. Ne var onda anneciğim?
Ne? Oo, ay! <laughs> Acıdı mı? Acımadı değil mi?
Bak anne.
Evet bakayım. O ne? Araba mı?
Bunun yeşil gibi.
Evet, yeşil gibi. Aa, hareket ediyor. Ay ne kadar güzel. Yeşil arabası var. Üstü beyaz, alt tekerlekleri siyah. Bir de ayarlanıyor, kendiliğinden gidiyor.
Bak tekerlerine bak.
Aa, bu ne kızım?
Kedi.
Kedi mi? Miau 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 miau. Miau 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 miau.
Bak başka arabalar da var.
Aa, pembe araba, mavi araba var değil mi?
Evet.
Ne kadar güzel.
Arkadaşlar istediğiniz zaman bunlar stres yapabiliyor.
Ne yapıyor?
Stres.
O ne demek kız?
Böyle bak.
Ha. Ha, stres atabiliyorsun onlarla.
Böyle. Evet.
He. Bu ne anneciğim ya? Ben bilmiyorum ama sen biliyor musun?
Tırtıl.
Ne o?
Tırtıl.
Tırtıl mı? Çalışıyor mu?
Evet.
Gidiyor muydu anneciğim?
Gidiyordu.
Ya bakayım nasıl gidiyor.
Bak şimdi.
Hadi göster bize. Sırtına dokun. Ay. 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 Tamam. Tırtılımızı da buraya koyalım. Tırtılımız da orada dursun. Tamam. Bakalım başka ne var? Aa, burada ne varmış Zümra? Ördeğin kardeşi mi var?
Evet.
Değil mi? Buraya koyuyoruz.
Arkadaşlar bakın ben.
O ne?
Bakın bak.
Ne?
Hayır. Bu da sürpriz yumurtadan çıkmıştı.
Evet.
Aa, bunun ses kurutması var.
Evet bak burada kırılmış. Devindi ya. Aa, onlar da senin makyaj malzemelerinin tokaları. Değil mi?
Evet.
Bakayım göster. Göster.
Ama bunlar toka değil ki.
Ne?
Bak burada bir sesi var.
Neyi var?
Böyle dönüyor galiba bu.
Ha.
Aa, çiçek dönüyor.
Çiçek mi dönüyor?
Evet.
Bakayım. Aa, ne kadar güzel. Mor bir çiçek ve dönüyor değil mi?
Evet, bu da aynısı.
O da mı aynısı? Bakayım. Oo, Zümra ne kadar güzel.
Ay.
Başka nelerim var?
Ayakkabım.
Aa, ayakkabım var. Başka?
Bir şey saklıyor.
Hadi başka nelerim var anlat bakalım.
Bak anne.
Ayakkabım böyle.
Evet.
Bakın anne. <laughs>
<laughs> Bakayım dur. Bir daha göster. <laughs> Çok güzelmiş. Pembe bir ayakkabı. O senin neydi biliyorsun değil mi? Senin doğduğunda onların içine böyle küçük şekerler koyulmuştu süsün, süs hatıran.
Evet.
Bak.
Ama bozulmuş şöyle gidiyordu ama bozuldu.
Gidiyordu ama gitmiyor. Evet, bu ne? Bunu da göster.
Bu kocaman araba.
Oo, ne kadar güzel bir araba. Başka ne araban var? Aşkım başka ne var? Başka bak. Aa, gıt gıt gıdak. Mor bir tavuk. Tavuk değil mi anneciğim o? Tavuk mu? Zümroş'um bana hiç ses vermiyorsun.
Anne.
<gasps> Gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak yapıyor değil mi?
Bak istediği zaman bunu koyabiliyor.
O da sana, biliyor musun Zümra, o da senin bebeklik şeyin, oyuncağın. Sen onu çok severek almıştın.
Bebek almıştım ama şöyle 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 yapıyordum.
Sen çok küçüktün. Sen döndürmüyordun. Biz döndürüyorduk onu. Ve oynuyordun. Çok küçüktün onu oynadığında.
Aa, şurada bir oluyor.
<laughs>
Aynen yerime. Hadi bunları saklayalım. Ben bunları saklayacağım.
Anneciğim tamam sakla. Aa, onları arkadaşlarına göstermedik ama.
Evet.
Göstereceğiz onları, tanıtacağız.
Bu Şirin Baba.
Şirin baba mı?
<laughs>
Gözlüklü Şirin o. Gözlüğü var onun.
Ama kitaplı da var elinde.
Gözlüklü Şirin o. Tamam. Tamam, kitap okuyor çok. Bu ne? Tamirci Şirin değil mi?
Baksana kulağında ne var.
Kalem var. Tamir yapıyor. Bak bu da aynı.
Onun arkadaşı
Bakın. Bu da aynı. Tamirci Şirin. Bu ne? Bunu ben bilemedim.
boyacı.
Bu Sakar Şirin mi ne?
Boyacı. Bak.
Boyacı Şirin mi?
Bak.
Elindeki boya mı?
Evet, elindeki boya.
Ha, ne kadar güzel ya. Aa, bakın burada balık var. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla.
Kırmızı değil ki o.
Yeşil anneciğim, ben şarkıyı söylüyorum sadece. Ama neden beni üzülüyorsun?
Bak orada yine kırmızı balık var.
Bana bak. Kızım benim. Gel buraya. Evet, gel buraya.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Biraz ben düşmüştüm, dizim acıdı.
Evet, dizin acıdı. Çok ani hareket yapma o zaman, acımasın bir daha dizin, tamam mı aşkım?
Aa, bunlar ne?
Ne onlar?
Masalar bunlar. Ben masayı bulmak istiyorum.
Masan orada, bak orada hemen arkada anneciğim. Gördün mü?
Onlar bunun yani.
Evet, onlar onun yani. Yeşil hangi renk anneciğim? Göster elini. Hangisi? Yeşil hangisi?
Yeşil.
Yeşil hangisi?
Yeşil.
Aferin, onu koy şimdi.
Bana mı?
Hayır, yeşili hiç koysana anneciğim.
Buraya mı?
Evet. Yeşil anneciğim. Heh, şimdi turuncuyu koy. Pembe. Aa, sarı da varmış orada.
Evet.
En alta sarıyı koyacaksın.
Ha, tamam.
Büyükten küçüğe doğru. Sarı. Yeşil. Yeşil. Turuncu. Aferin sana.
Ama yerlerini.
Aferin. Evet arkadaşlar, biz böyle oyunlar oynuyoruz. Siz de oynayabilirsiniz.
Anneciğim, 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 anneciğim.
Anneciğim benim, oynayacağız, oynayacağız.
Ana, ana. Saklamayı unuttum.
Saklayacağız ya anneciğim, sıcak soğuk yapacağız. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar şirinlerimizi sıcak soğuk yapacağız. Görüşmek üzere.